Sinema, insanların hayal gücünü, duygularını ve bakış açılarını zenginleştiren bir sanat dalıdır. Ancak her zaman en popüler veya en çok izlenen filmler en iyi filmler olmayabilir. Bazı filmler hak ettikleri ilgiyi görmeyebilir veya yeterince tanıtılmayabilir. Bu videoda az bilinen ama kaliteli ve etkileyici filmlerden bahsedeceğiz. İşte sizin için seçtiğimiz film önerileri. Norveç'in Geiranger kasabasında geçen bu film, dağlardaki yer kabuğu hareketlerini izleyen bir jeoloji mühendisi olan Christian'ın ve ailesinin başından geçenleri anlatıyor. Christian kasabadan ayrılmak üzereyken dağlarda bir heyelan tehlikesi olduğunu fark eder ve bölgeyi tahliye etmeye çalışır. Ancak çok geçmeden heyelan gerçekleşir ve dev bir tsunami kasabaya doğru ilerler. Christian ve ailesi hayatta kalmak için zamana karşı yarışır. Sıradaki film, bir adamın karısını hapisten kaçırmak için verdiği mücadeleyi anlatıyor. John adında bir edebiyat öğretmeni, karısı Lara cinayetle suçlanınca onun masum olduğuna inanır ve onu kurtarmak için her şeyi yapmaya hazırdır. Lara'nın temyiz başvurusu reddedilince John'un elinde tek bir seçenek kalır: karısını hapishaneden kaçırmak. Bunun için hapisten kaçmayı başarmış bir adamdan yardım alır ve 3 gün içinde gerçekleştirmesi gereken bir plan yapar. Benim de gözümden kaçan ve nasıl izlememişim dediğim sıradaki film, emekli olmak üzere olan bir suikastçının eski işvereninin kendisini öldürmeye çalışmasını ve ona karşı genç ve acımasız rakiplerle mücadele etmesini konu alan bir aksiyon gerilim filmidir. Filmde Duncan Vizla adında bir suikastçı 50 yaşına geldiğinde zorunlu olarak emekli olmak zorundadır. Emeklilik fonuna yaptığı büyük katkılardan dolayı 8 milyon dolar alması gerekmektedir. Ve Montana'da uzak bir kulübede yaşamaya başlar. Yeni komşusu Camille ile arkadaşlık kurar. Ancak Mr. Blood Duncan'ın peşini bırakmaz ve onu öldürmek için kendi suikast timini gönderir. Duncan hayatta kalmak ve Camille'i korumak için eski becerilerini kullanmak zorunda kalır. Sıradaki film, İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların Enigma kodunu çözmeye çalışan matematik dehası Alan Turing'in gerçek hayat hikayesine dayanan bir film. Turing, gizli bir hükümet projesinde çalışan bir ekip kurar ve kendi tasarladığı bir makine ile Enigma mesajlarını deşifre etmeye başlar. Film, Turing'in hem savaşın gidişatını hem de modern bilgisayarın doğuşunu etkileyen başarılarını hem de zorlu özel hayatını anlatıyor.
Sıradaki film, 1960'lı yıllarda gizli bir hükümet laboratuvarında çalışan dilsiz bir temizlikçi kadının esir tutulan yarı insan yarı amfibi bir yaratıkla kurduğu sıra dışı ilişkiyi anlatan romantik bir fantastik film. Film, Soğuk Savaş dönemi Amerika'sında geçiyor ve Elisa adlı kadının yaratığı ölümden kurtarmak için verdiği mücadeleyi gösteriyor. Bu videoda az bilinen ama kaliteli ve etkileyici filmlerden bahsettik. Sinema sanatının sınırları yoktur ve her zaman yeni keşifler yapabilirsiniz. Sizin de bildiğiniz az bilinen iyi filmler varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup ve videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.